Kanka elimde bir dedikodu var tam sana göre.
Hadi anlat.
Kraliçe Elizabeth buraya geliyormuş.
Niye?
Bizim Buğra var ya.
Bizim psikolog Buğra.
Aynen, onunla görüşmeye geliyormuş.
Ne alaka ya?
Seansı varmış.
Allah Allah.
Aynen.
Hoş geldiniz Sayın Elizabeth.
Hoş buldum Buğra Bey.
Uzun yıllardır İngiltere'nin başındasınız ve sizi tüm dünya yakından tanıyor. Bu sürekliliğin sırrı tam olarak nedir?
<laughs> Bunun için özel bir çaba sarf etmedim.
There are some <clears throat> disadvantages to crowns, but otherwise they're quite important things.
Yaklaşık 70 yıldır tahttayım ve bir dakika bile kendini beğenmişliğe teslim olmadım. Artık biraz yaşlıyım ama yüzümdeki kırışıklıklara veya sağlığımdaki küçük değişikliklere hiç aldırmadım. Herkesin gözü önünde yaşlanmak benim klasik imajım haline geldi ve sanırım insanlar beni deneyimin canlı hali olarak görüyor. Ben buyum ve insanlar doğallıktan hoşlanıyor.
Thank you, Mr. Prime Minister of Canada, for making me feel so old.
Ayrıca her geçen yıl daha ılımlı ve daha hayat dolu hale geldim.
Ocak 2014'te yapılan bir YouGov anketine göre kraliçe Birleşik Krallık'ta en çok beğenilen kişiydi. Ayrıca en çok hayranı olan figürler sıralamasında da tüm adaylar arasında en yüksek yüzdeye sahipti. Yine benzer bir ankette de uluslararası alanda dünyanın en çok beğenilen 17. insanı olmuştu. Özellikle bu anketlerden sonra Kraliçe Elizabeth daha sevecen yanını ön plana çıkarmış ve daha çok sevilmeye çalışmıştı. Peki sizi rahatsız eden özellikleriniz var mı?
Aa evet, çok takıntılıyım ve bunu hiç değiştiremedim. Güvende hissetmek benim için çok önemli. Bu yüzden tüm detaylara önem veririm. Temizliğe dikkat ettiğim için yıllardır insanların arasına çıkma konusunda tereddütlerim var. Zaman zaman dinlendiğimi düşünüp toplantı odalarını aratıyorum. Masamda yazı yazacağım, imza atacağım kağıtların altına siyah kağıt koyuyorum. Koymazsam yazıların izleri masada kalır ve düşmanlarım okur diye korkuyorum. Belki paranoyakça ama bunları değiştiremiyorum.
2 yıl önce piyasaya sürülen The Governess isimli kitap, kraliçenin hayatı hakkında yeni ilginç gerçekleri ortaya koydu. Bu kitaba göre kraliçe obsesif kompulsif bozukluğu yani takıntı hastalığına tepki olarak çocukken güvende hissetmek için kalemleri ve tabakları mükemmel düz çizgiler halinde sıralardı. Kraliçenin çocukken öğretmeni olan Marion Crawford küçükken ona Lilibet diye sesleniyordu. Crawford, Lilibet'in çok temiz bir çocuk olduğunu ve tüm eşyalarını tertemiz tuttuğunu söyledi. Ayrıca 1950'de yayınlanan Küçük Prensesler isimli kitabında Kraliçe Elizabeth'in tüm kitaplarını ve eşyalarını kusursuz bir şekilde tutan çok titiz bir çocuk olduğunu yazmıştı. Ayrıca ayakkabılarını düzgün hale getirmek ve kıyafetlerini düzenlemek için gece birkaç kez yataktan fırladığını da ekledi. Evet, takıntılarınızı kabul ediyorsunuz. Peki aile bireylerinizle aranız nasıldı?
Aslında benim hakkımda çok şey bilinmez ama küçüklüğümden beri hep ilgi odağı oldum. Anne ve babamla aramsa hep iyiydi. Mutlu bir çocuktum. Annem hayatımı çok etkiledi. Onun cesaretinden çok etkilendim. Aynı zamanda eğlenceli ve komik biriydi. Beni de komik bulurlar. Babamsa meşgul bir adam olmasına rağmen yine de her zaman bana zaman ayırırdı ve çok saygılıydı. 1952'deki zamansız ölümüne kadar özel bir ilişkimiz vardı. Ama babam Kral George beni ve kardeşim Margaret'ı şımartan sadık ve ilgili bir babaydı. Beni sessiz ve çalışkan bulurdu ve gurur olarak tanımlardı.
Babanızla oldukça yakın bir bağınız olduğunu söylüyorsunuz. Hatta sanırım size bir mektup da yazmıştı. Kral George, kızı Elizabeth'in düğün gününde ona bir mektup vermişti. Aslında bu mektup Kraliçe Elizabeth'in babasıyla ilişkisini net bir biçimde ortaya koyuyor. Westminster Abbey'deki uzun yürüyüşümüzden beri bana bu kadar çok yakın olman beni çok gururlandırdı ve heyecanlandırdı. Ama nikah görevlisi geldiğinde çok değerli bir şeyimi kaybettiğimi hissettim. Tören sırasında o kadar sakin davrandın ve sözlerini o kadar inandırıcı bir şekilde söyledin ki her şeyin yolunda olduğunu anladım. Bunca yıldır annenin hünerli yönetiminde büyümeni gururla izledim. Biliyorum ki sana her zaman güvenebilirim. Şimdi Philip bize yardım edecek. Yanımızdan ayrılıyor olman hayatımızda büyük bir boşluk bıraktı ama eski evinin hala senin olduğunu unutma. Ve fırsat buldukça sık sık ziyarete gel. Philip'le ne kadar mutlu olduğunu görebiliyorum. Ama bizi hiç unutma. Babam. Evet, aile bireylerinizle aranızdaki ilişkinin sağlıklı olduğundan bahsettik. Peki günlerinizi nasıl geçiriyorsunuz?
Yalnızlığı çok seviyorum ve yalnız yaşamayı tercih ediyorum. Senelerdir birçok toplantı ve saatlerce günlük görevlerim olan ağır bir iş yüküm vardı. Her gün belgelerle dolu büyük bir kırmızı kutu alıyorum ve hepsini gözden geçirmek için yaklaşık 3 saatimi harcıyorum.
Ama bunlar çalışma rutininiz. Çalışma saatleriniz dışında neler yapmaktan hoşlanıyorsunuz?
En sevdiğim aktiviteler düzenli yürüyüş ve ata binmek. Belki de bu sayede bu yaşa kadar sağlıklıydım. Bunun dışında her günüm planlı zaten.
Kraliçe Elizabeth'le yakından ilgilenen ve İngiliz kültürüyle ilgili yaptığı araştırmalarla tanınan yazar Brian Kozlowski, kraliçenin rutin ve ritüellere sahip olduğunu söyledi. Kozlowski'ye göre kraliçe rutin olarak her sabah 7.30'da uyanıyor ve kahve içiyor. Kahvaltı öncesi duşa giriyor. Çoğu sabah aynı menüden oluşan kahvaltıda birden fazla gazeteye göz atıyor. Kahvaltıdan sonra toplantılarla ve kırmızı kutularındaki belgelerle ilgileniyor. Öğleden sonra sarayın dışındaki ziyaretlere vakit ayırıyor ve saraya döner dönmez daha fazla meclis raporu okuyor. Akşam yemeğini halka açık bir biçimde yiyor. Saat 23'te günlük yazıyor ve yatağında kitap okuyor. İngiltere'de ehliyetsiz araç kullanmasına izin verilen tek kişi olan, çantasını sohbetten kurtulmak için bir araç olarak kullanan ve günümüzün en uzun süre hüküm süren hükümdarı olan Kraliçe Elizabeth'in kişiliğine daha yakından bakmak istedik. GZT'yi takip etmeyi unutmayın. Hoş geldiniz Sayın Elizabeth.
Hoş buldum Buğra Bey.
Uzun yıllardır İngiltere'nin başındasınız ve sizi tüm dünya yakından tanıyor.